Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Battlefield Hardline'a devam ediyoruz. Hardline modundayız. Adını bilmediğim bir haritadayız. Yani haritayı biliyorum da adını bilmiyorum. O benim midir? O tanker mi? O patlayan tanker mi? Aa, ona binme, o patlıyor sonra.
RPG right there.
Abi ya olmaz.
Light these guys up.
Öf, hiç uğraşılmaz. Bu ne lan? Haber helikopteri gibi. Kırmızı renkte. Ben şunun yanına gideyim. Buna desteğe ihtiyacı var. O benimdir. Evet işte. O da benimdir. O benim. O benim. Onlar benimdir. Hangi piç aldı lan onları? Sen mi aldın? Döverim oğlum. Bu piç benimdir. Bu piç benim. Evet. Geri geri geri. Buradan vurabilir miyim? Yok. Hiç. Mermim gitmesin. Ya sıkıcı oluyor bazen böyle arabada tip tip durmak. Sürmek iyi de durmak sıkıcı oluyor. Yani böyle hiç adam yoksa falan tip tip, hiç böyle tip tip duruyorsun. Etrafa bakıyorsun. Para kazanıyorsun ama sıkılıyorsun. Sıkılınca da yani çıkmak istiyorsun. Çıkınca da para kazanamıyorsun. Bak sürmek güzel, sürmek eğlenceli.
Beyler bu benimdir. Bu benimdir. Evet. Yo ya, ben öldürmemişim. Anan. Ya bu kadar kolay bir şey ya. Ezikler bunlar. Dibine girdim daha rahat ateş edin diye. Bir bok yapmadınız. Aslında arkadaki zaten yapamazdı. Onu suçlamıyorum da. Ya. 14'e 2 adam güzel skor almış. Bizde 3-2 var. 3'e 2. 1 3 2 7. Çok iyi bulmuşlar yani. 1'i çünkü 7. 1 3 2 7. Selamun aleyküm. Motor çok iyi ya. Çok seviyorum ben motoru. Hareketlere bak, hareketlere. Şş, öldür öldür, patlat bir bok et. Vur. Ateş et. Ya her türlü boku biz mi yapacağız? Arkada adam var, arkamda adam var. Orada yoktu ki, ben görmedim orada. Orayı walking on weed. Orada yoktu, ben o herifi görmedim. Bana ne, o ışınlandı bok. Boka bak. Orada paramı görüyorsunuz, evet. Kendime gurur duyuyorum. Yeni bir silah almak istiyorum ya. Şunu güzel mi bu? Bu arabaya falan bir şey yapmaz bu taser, değil mi? İmkanı yok.
Dur lan ben. Ben neyse. Oo, adam çok iyi vurdu ya. Da beni öldürmek için kendisini patlattı. Bu da iyi. Güzel, hoş. Peki ya. <coughs> Sana ne verelim? Şu renklerden bir tanesini alsak mı? Yok. Bunlar kötü. Battle Pack alalım aynen. Oo. Oo shit. Oh shit, çok iyi şeyler geliyor. Bismillah, çok güzel. Yok, buna para harcamayacağım. İyi o zaman. Yok. Git bir silah şunu. Hunter'ı istiyorum ben. Vay vay vay. Çok iyi. Güzel güzel. Burada birisi var mı? Yok. Sen kime ateş ediyorsun abi? Ups, sniper var. Ups, bana ateş ediyor. Muhtemelen. Bir yerde bir sniper var, o kesin şu an. Hayır sakın. Oh. Ooh, a triple değil, a multi. Triple, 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 triple. Ooh yeah. Ooh yeah.
Müthiş. Ya iyi tamam. Şehir. Oo, çok iyi, çok iyi şeyle. Taser'lı adamı öldürdük. Güzel işe yaradı. Sevdim taser'ı. Zaten severim de. Anan. Bir bekle. Ne? Bal. Bildiğim bal. O buraya gitmemiz gerekiyor, tamam mı? Burada çok fazla av var. Bunların hepsini öldürelim. Deyince olmuyor ki öldürelim deyip de öldüremiyoruz. Allah kahretmesin. Bu da bal. Bu da bal. Tükürdüm lan mikrofona. Bunların yanında da o. Doz ne lan? Neredeydi o beni öldürenler? Senin amına koyarım. Orospu. Piç. Bu ölecek. Hayır ölmedi. Güzel. Breaching charge alabiliriz. Oh! Oh yeah! Oh yeah! Oh! Oh bebeğim, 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 Allah kahretmesin. Sen benim bok bebeğim olursun. Professional, benim aklıma bir şey geldi de. Senin şey nerede? Sende olmuyor mu o? Kimde o? Ha, Breaching Charge bundaymış. Yok. Şu an parmağım E tuşunda. Her an çünkü patlatabilirler bunu. Bilmeden çıktım da boş ver.
Siz kime roket atıyorsunuz lan? O roketi ben size atarım. Gel gel gel, sen attın değil mi? Yani olmaz ki böyle. Ne oluyor mu şimdi? Ben de handgun'a alışmışım taser'ın. Taser o kadar uzaktan işe yaramıyor. Allah kahretsin göldü. Bitch. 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 Boop. Ya orada nasıl o taser'a vuramadım ki? O çok kolaydı. Slim Shady, please stand up. Bu haritayı çok seviyorum, çok güzel. Ama en sevdiğim harita, artık bunu öğrenmemin vakti geldi sizin için. Benim en sevdiğim harita Bank Jump. O banka haritası. Çok seviyorum ben o haritayı. Bismillah. Oo! Oo! Beyler beyler beyler. Ben aldım onu. El bombasını öylesine attım. Vallahi bu vurdu bir şeyi. Oo yeah! Yeah! İşte bu, işte bu beyler. Like'ları göreyim. Like'ları görüyorum ben. Süperim. Süperiz biz bu oyun. Fuck. Anandro. Dick Chocolate joined the game. Biraz araba sürek diyecektim ki adam girdi.
Uuu, teknik, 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 bana ne? Bana ne, ben onu öldürdüm zaten, bak öldürmüşüm. Asist aslında ama count as kill oldu. Bayağı canını götürmüşüm, başka birisi öldürmüş o sırada. Yendik mi? Baby. Baby. Evet. Bu. Fuck yeah. Her neyse. Arkadaşlar. Bu öğleni bu kadar da. Tükürüklü olmuş lan mikrofon. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.